Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin elli birinci bölümü için geri sayım devam etmekte. elli birinci bölümde aksiyon ve heyecan dolu sahneler bizi beklemektedir. Yeni bölümde Sultan Selahaddin Haçlılara karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Kral Baldwin yeni bölümde Selahaddin'in yokluğunu fırsat bilerek Şemse Hatun ve Selahaddin'in annesini kullanarak Şam'ı almaya çalışacaktır. Fakat Sultan Selahaddin'in karşılarına çıkmasıyla birlikte hezimete uğrayacaklardır. Ve yeni bölümde Haçlı ordusu Şam ordusuna karşı mağlup olacaklardır. Selahaddin de hem Şemse Hatun'u hem de annesini kurtaracaktır. Çok yakın zaman içinde Şemse Hatun ve Selahaddin'in bir erkek çocukların doğacağını düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde İsmet Hatun da kadroya dahil olmasıyla birlikte İsmet Hatun ve Selahaddin arasında da evlilik yaşanılabilir. Bu evlilikten sonra da yüksek ihtimalle Zengi Devleti yıkılacaktır. Ardından Eyyubi Devleti kurulacaktır. Yeni bölümde İbeli Belyan ve Selahaddin arasında yaşanacak olan savaş sonucunda Belyan Selahaddin tarafından ağır yaralar alacaktır. Çoğu izleyici Belyan'ın akıbetini oldukça merak etmektedirler. Belyan'ın öleceğini düşünmemekteyiz. Belyan karakteri bu sezonun sonuna kadar kadroda yer almaya devam edecektir. Zaten tarihte Belyan Kudüs'ü Sultan Selahaddin'e teslim etmiştir. Ve bundan ötürü tahminlerimize göre yeni bölümde Belyan savaş meydanında yaralı bir şekilde kalacaktır. Ardından Sultan Selahaddin'in Belyan'ı tedavi edeceğini ve Belyan'ın eski sağlığına kavuşacağını düşünmekteyiz. Önümüzdeki bölümlerde de Lord Guy Kudüs'ün başına geçmeyi başaracaktır. Ve daha sonrasında da Sultan Selahaddin'e karşı önemli hamlelerde bulunacak olan Lord Guy Sultan Selahaddin'e mağlup olacak ve ölerek kadroya veda edecektir. Eğer ki dizinin bu sezonu son sezon olur ise bu sezonun sonunda kesinlikle Kudüs fethi yaşanacaktır. Fakat eğer ki dizinin üçüncü sezonu da seyirci karşısına çıkar ise tahminlerimize göre Kudüs fethi üçüncü sezonda yaşanacaktır. Bir sonraki analiz videomuzda bu konu hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.